Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. eFootball 2025'te bugün bitecekler ve yarın bizleri bekleyenler neler? Bu videomuzda onlara bakacağız arkadaşlar. Ama öncesinde pazartesi günü gelen paketlerdeki oyuncuların seviyelerini göstereyim. Belki açılım yapmayı düşünen arkadaşlarımız varsa Manchester City paketinde 102 seviyeye çıkan isim yer almamakta. Rodri 101'e kadar çıkıyor. Erling Haaland 101. En yüksek seviyeli iki isim bu iki futbolcumuz 100 seviyeli ve 96'ya doğru inen futbolcular yer alıyor. Seviyeler öyle çok iyi olmadı arkadaşlar. Epic pakete baktığımızda Nedved bazı menajerlerde 106 seviyeye kadar çıkmakta. İkinci güçlendirici olarak teknik basabiliyoruz. Hatta ben orta basmıştım arkadaşlar. Ortada bir arkadaşımız yorumlarda demişti. Daha fazla menajerde ama iki güçlendirici menajerlerde genelde oluyor arkadaşlar. 106 seviyeye kadar çıkmakta. Iniesta 105, Van der Vaart da 103 seviye. Konami'den de birkaç gün önce önemli bir açıklama geldi Android cihazlar için. iPhone kullanan arkadaşlarımızı aslında burası ilgilendirmiyor. iPad tabletini kullanan arkadaşlarımız için de herhangi bir sıkıntılı durum yok arkadaşlar. Android cihazlarda Konami'nin yaptığı açıklama şu: Android 16'nın Haziran 2025'te yayınlanması planlanıyor. Bu güncellemeden sonra eFootball uygulaması bazı cihazlarda düzgün görüntülenmeyebilir. Düzgün görüntülense bile bir kullanıcı cihazında uygulamanın en boy oranını değiştirirse sorunlar oluşabilir demekte. Lütfen en boy oranını sıfırlamaktan kaçının. Hani herhangi bir ayarlarda değişiklik yapmayacaksak herhangi bir sıkıntı olmaz gibi gözüküyor arkadaşlar. Android 16 güncellemesi telefonunuza gelirse belki ondan kaynaklı oyunda da sıkıntılar olabilir. Konami en boy oranını değiştirmeyin diyor. Hani bu nerede yapılıyor telefonda onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hiç oyunla alakalı en boy oranı değiştirme gibi bir şey ben de yapmamıştım ama bir bilgi görürsem ya da sizin bununla ilgili bir bilginiz varsa da bizlerle paylaşabilirsiniz. Android 16 güncellemesinde bazı cihazlarda sıkıntı oluşabileceğiyle alakalı Konami'den bir uyarı mesajıydı. Oyunda bugün biteceklere bakacak olursak arkadaşlar, kampanyadan dolayı gelen temalı etkinliğimiz, yarın başka bir etkinlik gelecek. 50 futbol parası kazandığımız etkinlik, ortaklaşa maç etkinlikleri yarın yine gelecektir arkadaşlar. 2 hafta duruyor bu etkinlikler. Player of the Week ücretsiz açma hakkı veren etkinlik. Ben de Japon Ligi gözüküyor. Oyuna başlarken hesabımda Japonya seçmiştim. Ondan dolayı arkadaşlar Türkiye seçili ise burada ülkeye göre etkinlik değişmekte. Ligime eklenen kiralık futbolcular, yarın yeni isimler ligime kiralık olarak eklenecek. Geçen hafta gelen Showtime paketler vardı. Bugün son gün arkadaşlar. Rafael Leao, Rice, Burn'un yer aldığı paket. Liglere göre, liglere özel gelen Showtime paketleri, bunların bugün son günü. Player of the Week paketi lig maçlarının artık son oynanan maçlarından Konami seçmişti arkadaşlar. Çoğu ligde de maçlar bitti artık. Yarına geçtiğimizde yarın klasik bakımımız var. Oyun Türkiye saatiyle sabah 5'te bakıma girer. Her perşembe olduğu gibi Konami öğlene doğru 11'de açılacaktır ama genelde daha erken açıyorlar arkadaşlar. Fakat Japonlara en erken açıyorlar. Sonra diğer ülkelerde açmaktalar. Önümüzdeki hafta önemli. Şimdi haftaya arkadaşlar oyunda yeni sezona geçeceğiz.
Yarın yeni sezona geçmiyoruz ama yeni sezona bir hafta kaldı. Önümüzdeki hafta yeni adaylı sözleşme paketleri gelecek. Maç bileti yenilenecek, klasmanlar güncellenecek. Hani Konami bir güncelleme de getirir mi? Onunla alakalı şimdilik bir açıklama yer almıyor. Belki Android 16'dan dolayı sıkıntılar olursa onunla alakalı bir güncelleme belki de getirebilir. Haziran güncellemesi olacak mı? Yoksa sadece bir sezon geçişi mi olacak? Onunla alakalı önümüzdeki hafta Konami açıklama yapabilir arkadaşlar. Haftaya oyun için ayın en önemli haftasıdır aslında arkadaşlar. Haziran ayı içinde en önemli hafta önümüzdeki hafta olacak. Yarın bizleri neler beklemekte? Geçen hafta bir kampanya başlamıştı. Konami bu 2 haftalık bir kampanya dedi. Yeni sezona önümüzdeki haftaya kadar süren mini bir kampanya. Bundan dolayı da günlük girişlerimiz var. Her gün oyuna gir çık yapıyorsak yarın ücretsiz açma hakkı Ronaldo'lu paketten veriliyor. 100 eFootball parası da Cuma günü alabileceğiz arkadaşlar. Penaltılarda yine önümüzdeki hafta Perşembeye kadar %50 daha fazla ilerliyor. Gol atarsak 9 adım, kaçırırsak 6 adım ilerlemekte. O da haftaya Perşembeye kadar arkadaşlar. Ondan sonra tekrar eskisi gibi daha az adım ilerlemeye devam edecek. Yarının en önemli gelişmesi ise bedava Showtime kalecimizi alabileceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben topluluk, eski adıyla topluluk, yeni adıyla gönderiler kısmından bir anket açıyorum. Lütfen siz de hangi kaleciyi almayı düşünüyorsanız orada oy verebilirsiniz. Veyahut da yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hangi kaleciyi alacaksınız ya da almaya yakınsınız? Ankette onu bizlerle paylaşabilirsiniz. Belki almayı düşünen arkadaşlarımız için de bir fikir olur. Yarın bedava Showtime kaleci alabileceğiz. Görevlerde her şeyi yapsak da geçen hafta alamamıştık. Konami yarına sakladı. Yarın görevlerden o birkaç tane sınırda kalmıştık. 10'da 9'da kaldıysanız bir görevi yaptığınız takdirde yarın alabileceksiniz arkadaşlar. Önümüzdeki perşembeye kadar süremiz var. Hani yarın olur da belki oyuna giremezseniz bile haftaya perşembeye kadar süremiz bulunmakta. Bedava sadece bir tane Showtime kaleci alabiliyoruz. 10 tane görevin tamamlanması gerekiyor. Showtime kalecilerimiz bu isimlerde. Bu isimlerden en çok almayı düşündüğünüz isim kim ise anket kısmımızda orada oyunuzu verebilirsiniz. Bu kampanyadan dolayı da yarın bir etkinliğimiz gelecek. Penaltı etkinliği. Bir haftalık bir etkinlik. Bu penaltı etkinliğinden de kazanacaklarımız bir tane pozisyon antrenörü, 20.000 DP. Bir de diğer konulara geçeyim arkadaşlar. Biraz daha belirsiz olan konular. Konami Player of the Week paketleri ligler bitse de getirmeye normalde devam eder. Eskiden gelen futbolculardan gelen, eskiden getirdiği Player of the Week kartları tekrar tekrar getirebiliyor. Fakat şöyle bir durum var. Şampiyonlar Ligi finali oynandı. Paris Saint Germain kazandı. Şampiyonlar Ligi Player of the Week'i getirir mi acaba? Yarı final, final aslında öyle bir şey, o maçlardan getirsek güzel olur. Veyahut da eskiden gelmiş futbolcuları Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketi de getirebilir. Konami belki bugün öğlen vakitlerinde bir açıklama yapabilir arkadaşlar. Player of the Week şu an belirsiz. Bir de belki sosyal medyada, belki başka videolarda görmüş olabilirsiniz. Sosyal medyada, Twitter'da ben de sıklıkla görüyorum. POTS, yılın futbolcuları paketleri de ilerleyen dönemlerde gelebilir. Ama ne zaman gelir Konami şimdilik bir açıklama yapmadı arkadaşlar. Konami her sene sezonun paketlerini getiriyor ama şimdi getirmeyebilir. Yaz aylarında da getirebilir. Şimdi milli maçlar da gelecek. Milli maçlarla alakalı Player of the Week paketleri de gelecek yakın zamanda.
Belki anketler düzenleyip ona göre paketler getirebilir. Kendince POTW'su getirebilir. İlerleyen dönemlerde ama sezonun futbolcuları Trend Player of the Week kart gibi biraz daha yüksek seviyeli oluyor. Bu böyle paketler de gelecek arkadaşlar. Yaz aylarında Konami bu tarz paketler getiriyordu. Bir de geçen sene Konami final maçlarından Showtime paket getirmişti. Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ni kazandığı için Vinicius Junior ve Toni Kroos'u ve Atalanta takımından da Lookman. Lookman hat-trick mi yapmıştı orayı hatırlayamıyorum ama sanki onun bir yerde bir hat-trick'i vardı. Finaldeydi galiba. Çok iyi oynamıştı o zaman. Lookman'ı da Showtime olarak getirmişti Konami. Şimdi Paris Saint Germain kazandı Şampiyonlar Ligi'ni. Avrupa Ligi'ni Tottenham takımı kazandı. Konami belki hani bir Showtime pakette getirebilir arkadaşlar. Paris Saint Germain'den getirirse Doué'yi getirebilir. Finale damgasını vurdu. Dembele sezona damga vurdu. Paris Saint Germain'den iki tane aday. Tottenham'la belki final maçında dikkat çeken ismi tercih edebilirler. Tabi bunlar tahmin arkadaşlar. Konami yarın Showtime paket getirecek mi getirmeyecek mi o henüz belli değil. Ama geçen sene final maçlarına özel Showtime bu şekilde getirmişti. Eğer buna devam ederse final maçlarından bir Showtime pakette hazırlayabilir. Bununla alakalı bir açıklama olursa sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Gündemdeki konular bunlardı. Konami öğlen vakitlerinde belki açıklama yapabilir. Öyle bir açıklama gelirse sizlerle paylaşmaya çalışırım. Tüm bunlarla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ankette de arkadaşlar hangi kaleci almayı düşünüyorsanız kendinizi almaya en yakın hissettiğiniz kaleciye oy verebilirsiniz. Kanalımızın gönderiler kısmından ankete ulaşabilirsiniz. Tüm bunlarla alakalı görüşlerinizi hepimize paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.